Bu videomuzda basit bir maske çalışması yapacağız. Bunun için 22-23 santim çapında bir kapak veya tabak, o ölçülere uygun bir kumaşa ihtiyacımız var. Astarı için patiska olabilir veya istersek yine kendi kumaşından iki kat olarak kullanabiliriz. Etrafından keselim. Kumaşlarımızı kestik. 15 santimlik lastiğimizi hazırladık. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Kumaşlarımızı üst üste koyuyoruz. İkiye katlıyoruz. Ortasını buluyoruz. Birer tane şöyle iğne takalım. Ortadan 3 santim bir tarafa, 3 santim diğer tarafa işaretimizi alalım. Kesmiş olduğumuz lastikleri bu işaretlerin hizasına iğneleyelim. Lastiğin dönmemesine dikkat edelim tabi. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemi yaptıktan sonra tüm çevresini kaymasın diye şöyle bir iğneledikten sonra bir 4-5 santim açıklık kalacak şekilde şöyle göz kararı da yapabilirsiniz. Etrafına makine çekiyoruz. Makinemizi çektik çevresinden. Şimdi hemen açık bıraktığımız yerden kumaşımızı çeviriyoruz.
İğneyle düzelterek tüm paylarını düzgün bir şekilde düzelterek etrafından aynı zamanda iğneleyip ütüleyeceğiz. Ütüsünü de yaptık. Şimdi etrafından bir makine çekeceğiz. Dibinden de olabilir, bir makine ayağından da olabilir. Çevresinin makinesini çektik. Şimdi lastiğin karşılıklı iki tarafından uçlardan şu şekilde katlıyoruz. Bir iğne takalım. Diğer tarafta aynı. Lastiğin dibinden karşılıklı. Gördüğümüz gibi şu şekilde. Şimdi iki lastiğin arasını, yani ortasına zaten daha önce bir işaretimiz vardı, kat yerimiz vardı. Oraya kullandığımız bu kapağı koyuyoruz. Bir ovallik veriyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada ortalara doğru incelecek şekilde. Biraz kalın çiziyorum gösterebilmek için. Aynı şekilde diğer tarafı da yapalım. Elimin geldiği yer. Şöyle göstereyim. Şöyle bir göz gibi olacak. Diğer tarafı da aynı yaptığımızda.
Şu şekilde makineye çekeceğiz. Çizdiğimiz yerlerden makinemizi çektik. Aşağıdan da aynı şekilde makinemizi çektik. Ürünümüz bitti. Şu şekilde katlıyoruz. Maskemiz kullanıma hazır.